Burada baktığım zaman geçişi şöyle yapacağız. Bir türlü yapamadığımız şu geçişi yukarıya para bırak trenlerden birisi buraya geldiği zaman muazzam bir para gelecek bize. Ben de o zaman şunu yapacağım. İlk önce buradaki hattı iptal edeceğim. İş 1. Kamyonları buraya yollayacağım. İş 2. Artık iş 3'e beraber bakacağız. Şöyle hızı da düşüreyim. En azından fantezi para azalımlarımız, değişimleri biraz daha dengeli olsun. <clears throat> Güzel. Hadi lan şunu da görsel olarak yapayım hadi. Biliyorum 4000'de fazladan para veriyoruz ama sonra geriye kalanı getireceğim. Aslında yolda tatlı gözüküyor ha. Bunların üzerinde kaymak gibi gider bizim araçlar. Kaymak. Şimdi yönelimin çok da bir esprisi yok bakıldığında. Hala yamuk mu geliyor buraya? Ha, çok saçma değil. Come on. Demek ki en iyi buradan alacak. Şöyle görecede mümkün olduğunca arkalara doğru götürteyim ki depo mantığımız birazcık daha iyi olsun burada. Ben buranın bir sonraki halinde evrileceği noktayı iyi biliyorum. Tamam mı? O yüzden hop, herhangi bir tarlayı silmeden mümkün olduğunca uzağa yollayalım. Sonra şuradaki buğday 2 hattında nerede? O kamyon bu zaten geri geliyormuş. Buna verdiği hizmetler için çok teşekkür ediyorum. Fazlasıyla teşekkür ediyorum. Ve buradaki hatları karıştırmayalım. Şuradan boyayla mı ayırt etsem? Buğday, Bidulf 2. Buğday, Bidulf 2'yi sepetliyorum. Totnes, Samsun Transfer, Samsun East ve tekrardan buraya gitmek ama şöyle olsun. Bir dakika. Yanlış oldu. Totnes South, Samsun Transfer. Şimdi bu araya koyuyoruz. Şurada bir gözlem yapayım. Bunlardan birisine de 1'e git diyorum. Ve ben bu hatta şimdi 10 araç daha alabilirim.
Güzel. Buraya da yavaş yavaş birikiyor. 10 tane aracımız da son sürat gidiyor. Şimdi ikincil düzeltmemize geçebiliriz. Buradan baktığımda şu orta hat canavar gibi çalışıyor değil mi? Evet. Doğru cevap. İlk önce şunu bir yollayalım. Hangisiymiş? Hem şu en dipteki. Buradan figürasyonumu birazcık daha hafifletmeye çalışıyorum. Şu ortaya bağlansın. Sen ağlayarak günlüğüne yazabilirsin sevgili arkadaşım. Benim için hiçbir dert değil. Çünkü önemli olan... Bakayım nerede bu koç? Tamam. Şimdi tabii oradaki bütün yol çok fena üzgün. Evet, son derece kompleks bir yapıdan şu an kurtuluyoruz. Şu an daha sakin bir yapıya geçiş yapacağız. Baksanıza arkadaşlar. Böyle garip grup tren birleşiklikleri şeyleri falan. Tamam. Şimdi bunu da şöyle yapayım. Güzel. Şimdi tren hattı gelsin. Mesela şuradan bir gözlem yapayım. Şuraya nasıl varacak? Yakına da gelsin bakayım. Ve güzergaha da bakıyoruz. Görece artık daha direkt bir yol oluverdi. Görece tabii. Hatta biraz daha şöyle bir fantezi yapalım. Ya bir de şuradaki hattı toptan silme gibi bir tuşu da bulursam daha mutlu olacağım. Güzel. Şimdi gelsin bu buradan. Evet, çok iyi. Son sürat ve dikine daha hızlı taşıyacak. Aslında görece de daha mantıklı bir yoldan gidiyor şu an aslına bakarsanız.
Belki bir şey olur, ihtiyaç duyarlar diye şu arayı da bağlayayım ama çok da bir şey olacağını sanmıyorum. Şimdi oyuna devam et diyebiliriz. Yeterince bir şeyler yaptık. Az da borç ödeyelim. Ve gelirlerimizdeki değişimleri gözlemleyelim arkadaşlar. Şunlara bakın. Tam tırtıl gibi gidiyorlar yandan. En azından buradaki tren bakım yükünden kurtulduk. Construction Materials tam olarak kar elde etmiyor. Şimdi birazdan belki ona yoğunlaşacağım. Ama bilemedim. Maç Venno'a, yani şu tarafa diyor ben 300 tane taşıyacağım. Öbür tarafa diyor daha az taşıyacağım. Siz buraya daha az taşırsanız benim için çok mantıklı bir durum olmayacak aslına bakarsanız. Burada ben bu hat, bu normal yol hattıymış. Aslında şu da şöyle tersten girse, şunu yandan böyle takip etse nasıl olurdu acaba, hiç bilemedim. Şimdi yapacağımız gözlemleme arkadaşlar, şurada ne kadar, yani her iki taraf tam dengeli çalıştığında hani bir ürün kalıyor mu kalmıyor mu cepte, onu görmek aslına bakarsanız. Hani burayı zaten bence yeterince hızlı bir şekilde hem aşağıdan hem yukarıdan gelecek ürünlerle besleyeceğiz. Zaten gördüğünüz üzere stored miktarı, yani depoladığı miktar zaten fazlasıyla var. Şuraya bakıyorum. Güzel. Yeter ki depolu çalışsın. Tamam. Şimdi öbür tarafa da doğru gidecekler ama ben yine şunu yapacağım. Şuradan bir 3 tane daha ben buğday hattıma vereyim. Ve ben buradan biraz daha borç azaltayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere biraz daha öğrenmişim sanırım. Daha mantıklı bir hale çektim. Ama şimdi şuraları düzelteceğiz. Hani burada tek tarafa yanaşmak ilk başta güzel fikirdi. Fakat bunun yerine burayı da böyle ikili yönetsek sanki daha temiz ve karlı bir kazanç olacak.
Ve ben bunlara da bakın buraya da Erzurum'a da mesela yakıtı falan yollamaya başlarsam hani 2-3 galon trenle daha mantıklı, o da mantıklı bir hale gelecek. O zaman şöyle durduralım ve ilk önce şurayla bir uğraşalım ha. Gelsin buraya güzel bir passenger platform. Hiç dert değil arkadaşlar. Şunlarla minnak minnak uğraşmak ben seviyorum. Bu oyunun da bence asıl zevki böyle küçük uğraşlarını barındırdığında. Bir şekilde değişmek isteyenler şöyle birbirleriyle değiştirebilirler ama tabii ki şimdi yine şöyle devamını getireyim. Buradaki birleşme noktaları benim birazcık canımı yakacak arkadaşlar. Şimdi ben burada hep birinci hattan gidin demişim. Burada da birinci ve ikinci hat. Birinci ve ikinci hat burada bunların. O zaman şöyle hayatlarını kurtarabilirim. Madem birleştirdik, bari o zaman yapacağım buradaki değişiklik birazcık faydası oluversin. Ha? Biz buradan geçiyoruz. Biz burada şöyle bir şey yapacağız. Pardon. Bir anda basit bir istasyondan kompleks bir yapıya evrildi. Paramız var. Allah'tan.
Curvature not possible mu? Construction not possible mu? Hadi abi. Sen o işi geçeceksin ya. O zaman bunun şöyle şöyle. Bu ne? Standart track değil mi? Heh. Too much curvature mı? Yapma. Sanırım görece şimdi olacak. Tamam. Hiç dert değil. Şimdi şu an ne oldu? Daha güzel oldu aslına bakarsanız. Ya da şunu şöyle toptan kaldırırız. Şimdilik şuradaki construction not possible diyor. Allah Allah. Güzel. Şimdi senin problemin ne? Couldn't connect all stations diyor. Hepsinin çözümü bende. Az bekle. Bakıyorum buradan. Tamam, bu buraya gidiyor gayet. Burada kendisine ikinci bir hat seçiyor sanırım. Pardon. Böyle gidiyor. Tamam. Şimdi ben buranın da problemini anladım. Şöyle yapalım o zaman.
Okey. Manage line diyeyim. Evet, bunu da kaldırdığım zaman gördüğünüz üzere son derece mantıklı bir bileşime ulaştı. Birincisinin problemini çözdük. Milano Erzurum. Gotham South. Erzurum Halt. İlk önce şuraları bir kurcalayalım. Abicim sen birinde 3, diğerinde bir 5 geçeceksin. Tamam mı? Ve gayet de güzel bir geçiş oldu. Şöyle hızlandıralım zamanı. Borçlarımızı birazcık daha ödeyelim. Belki ileride biraz daha bazı bölgelerde tekli tren hattına geçeriz. O daha da faydalı olur. Hı? Bence bunu incelemekte yarar var. Evet, fena bir noktaya getirmedik durumu. En azından hataları şu an kademe kademe düzeltiyoruz. Aynı işi. Bakın mesela burada gelmiş. Şurada ikinci tren hattına evrilmiş. Buralar birazcık çok kötü gözüküyor. Birazdan buraları düzelteceğiz. Ve böylece daha düzgün bir tren hattına ulaşacağız. Ama bunu YouTube'dakiler bir sonraki bölümlerinde izleyebilecekler. Twitch'tekilerse anında geriye kalan hepsini görebilecekler.